Sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar. Evet, Baba Tarih Muhammet Öztürk'le bir soru cevap kampında daha birliktesiniz. YouTube ve Instagram adreslerimizi görüyorsunuz. İletişim halinde oluyoruz. YouTube'da lütfen ama lütfen tarih dersinde çalışma yöntemlerini izleyin. Soru çözme taktiklerini izleyin. Tarihte en çok çıkan bütün üniteleri yani sizin için özümsedim. Yani orada çıkardığım bilgileri. Tarihte en çok çıkan kavram ve bilgilerin yorumu ya size çok şey katacak. Lütfen izleyin. Bilgi kampımız, test kampımız. Arkadaşlar dersimiz başlıyor. Şimdi Türkiye tarihi ünitemiz. Bir önceki videomuzda Türkiye tarihinin siyasi konusunu anlatmıştık. Yani yaklaşık yirmi, yirmi üç, yirmi iki civarında bir soru cevabımız olmuştu. Şimdi de Türkiye tarihinin ve diğer Türk devlet ve topluluklarının kültür medeniyet konusu üzerinde derslerimiz olacak, soru cevabımız olacak. Bu görseldeki yer de Erzurum Çifte Minareli Medrese. Ben de gittim. Güzel, güzel, bayıldım. Zaten o Çifte Medreseli, Çifte Minareli Medrese'nin yan tarafında Ulu Cami var. İşte yine yan arkasında e, türbeler var. Orada e, üç kümbetler var. E, çok güzel. Güzel. Evet. Devam. Başlayalım daha doğrusu. Soru bir. Anadolu Selçuklulardaki Divan-ı Pervane'nin görevi nedir? Türkiye Selçuklu. Ben bazen Anadolu Selçuklu diye yazıyorum ama Türkiye Selçuklu daha çok kullanılmaya başlandı bu dönemde. Divan-ı Pervane'nin görevi nedir? Sevgili arkadaşlar, Divan-ı Pervane ülke topraklarının kayıtlarını tutuyor. Ne kadar fetih edildi, nereden ne alındı, kim ne aldı, hangi toprağı aldık, bunun kayıtlarını Pervane tutuyor. Sonra bu alınan topraklar biliyorsunuz işte ikta sistemi çerçevesinde veriliyor. Has ve ikta toprakları dağıtılıyor. Bunların kayıtlarını tutuyor. Şimdi buradan bilgiler arası transfer ve bilgiler arası geçiş çok önemli. Dönemler arası geçiş çok önemli. Şimdi Osmanlı Devleti'nde iktaların kayıtlarını kim tutuyor? Bir yer fethedildiği zaman bu kayıtları kim tutuyor? Nişancı. Okey. Devam. Anadolu Selçuklular'da Divan-ı Pervane'nin görevleri bunlar arkadaşlar. Türkiye Selçuklulara özgü bir divan. Yani e, bunun görevini yapan e, Büyük Selçuklu'da da divanlar var ama veya başka devletlerde var ama Divan-ı Pervane Türkiye Selçuklulara özgü bir divan arkadaşlar. Başında pervaneci bulunuyor. Geri gel, gel bir şey söyleyeceğim. Hatta Muinittin Pervane diye biliyorsunuz çok önemli bir bunların bir veziri de var. Muinittin Pervane. Evet. Sonra Sinop civarında bu Muinittin Pervane'nin e, ailesinden bir kişi e, Sinop'ta Pervaneoğulları diye bir beylik de kuruyor arkadaşlar. Evet. Oğuzname nedir? Soru iki. Sevgili arkadaşlar, Oğuzname Oğuzname Selçuklularda Tevahiri Ali Selçuk şeklindeki eserlere verilen isimdir. Hocam Tevahiri Ali Selçuk ne? Tevarih dedi yani tarih arkadaşlar. Ali Selçuk yani Büyük Selçuklu. Arkadaşlar Selçuklularda Selçuklu tarihini anlatan eserlere verilen genel isimdir Oğuzname arkadaşlar. Selçukname adıyla da anılmaktadır. E, not vermişiz. Yazıcıoğlu Ali'nin Osmanlı Padişahı ikinci. Murat'ın isteğiyle oluşturduğu bir Tevahiri Ali Selçuk da var. Yani Osmanlı Devleti döneminde de Selçukluların döneminde yaşananlara ait tarih kitapları yazılıyor. Yazıcıoğlu Ali yazmış işte ikinci. Murat istemiş ve Selçuklu tarihini anlatan bir kitap yaz demiş. O da Tevahiri Ali Selçuk'u yazmış. Bunların genel adı Selçukname ama Oğuzname olarak da geçiyor arkadaşlar. Darül Adl. Adalet evi, adl, adalet, adl, adalet oradan geliyor arkadaşlar. Bunun yorumunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Türkiye Selçuklu Devleti'nde örfi yargıya verilen isimdir. Hatırlayın, örfi e, yargıyla ilgili daha önceden Emiri Dat konuşmuştuk. Değil mi? Büyük Selçuklu Devleti'nde Emiri Dat adalet işlerinden sorumlu kişidir. Örfi hukuktan sorumlu olan kişidir diye örfi hukuktan sorumlu olan görevliydi Emiri Dat. Darül Adle Türkiye Selçuklu Devleti'nde örfi yargıya verilen isimdir arkadaşlar. Evet. Emir-i Dat arkadaşlar tabi şeyde de var. Türkiye Selçuklu'da da var. Örfi hukuk davalarına bakıyor. Devlete isyan gibi siyasi suçlara bakıyor. Veziri ve divan üyelerini yargılayabiliyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nde, Türkiye Selçuklu Devleti'nde ilk madeni parayı kim bastırmıştır? Arkadaşlar birinci Mesut, birinci Mesut Bakır'ı bastırmıştır arkadaşlar. bin yüz on altı bin yüz elli altı yıllar arasında yaşamıştır. E, M E B dokuzuncu sınıf kitabında Anadolu Selçuklu kurucusu Süleyman Şah'ın da kendi adına para bastırdığı geçmektedir arkadaşlar. Fakat ben bu bilginin muhtemelen ikinci. Süleyman Şah ile karıştırıldığını düşünüyorum. Eğer e, bu birinci Süleyman Şah'sa eğer bu M E B kitabında yazan e, ilerleyen yıllarda bu yönde de bilgi değişiklikleri olacaktır. Yani bu bilgi değişikliklerini de kontrol edin. Belki bu videoyu iki sene sonra, üç sene sonra izleyecek olan arkadaşlarımız da olabilir anlamında söylüyorum. Bilgiyi bir kontrol edin. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk gümüş ve ilk altın parayı kim bastırmıştır arkadaşlar? Evet, ikinci Kılıç Arslan arkadaşlar. İkinci Kılıç Arslan ilk gümüş parayı ve ilk altın parayı bastırmıştır. Ben bunu şöyle anlatıyorum öğrencilerime. İkinci Kılıç Arslan'ın elinde iki tane kılıç var. Birincisi gümüş kılıç, diğeri altın kılıç diyorum arkadaşlar. Birincisi altın, gümüş para, diğeri gümüş para, diğeri altın para olarak anlatıyorum. Evet.
Selçuklular'da Nısfiye adıyla basılmış gümüş paralarda bulunmaktadır. Evet, Nısfiye. Gümüş paraya Nısfiye demişler. Ayrıntının ayrıntısı olur bu. Ticarette devlet sigortacılığını uygulamış olan devlet arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Anadolu Selçuklu Devleti'dir. İlk kez Alaaddin Keykubat döneminde, geri gel. Türkiye Selçuklu e, Devleti'nde Alaaddin Keykubat döneminde devlet sigortacılığı uygulanıyor. Biliyorsunuzdur ama kısaca şöyle ifade edelim. Hani tüccarlar e, ticaret yapmaya giderken, bir yere ticaret yapmaya giderken malına mülküne saldırı olursa, malı mülkü zarar görürse e, devlet onların malının mülkünün zararını karşılıyor arkadaşlar. E, yani devlet malını mülkünü garanti altına alıyor, sigortalamış oluyor. Buna da devlet sigortacılığı diyorlar. Benim uyanık öğrencilerim ya hocam malım mülküm zarar görmese bile görmüş diyemez miyim, kandıramaz mıyım devleti diye soran öğrencilerim oluyor. Ya devlet kimin ne iş yaptığını biliyor. Şimdi çıkıyorsun mesela Afyon'dan çıktın, Ankara'ya gidiyorsun, malını mülkünü satacaksın. Ya giderken benim bu malım mülküm var diyorsun. E diyelim ki yolda Polat yakınlarında saldırıya uğradım ya uğramadım. Ya devlet bunu bilir arkadaşlar. Evet. Türkiye'de ilk kervansaray hangisidir? Kervansaraylar çok var tabii ki. Ee, sizin bilmeniz gereken ilk kervansaray Kayseri ile Aksaray arasındaki Alayhan'dır arkadaşlar. Kayseri ile Aksaray arasında Alayhan Türkiye'de yapılan ilk kervansaray ve Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait ikinci Kılıç Arslan döneminde yapılmıştır. Gevher Nesibe Darüşşifası var arkadaşlar. UNESCO'nun koruması altında arkadaşlar bu da. Gevher Nesibe ikinci Kılıç Arslan'ın kızı, e, ağabeyi e, birinci Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yaptırılıyor. Dünyanın ilk tıp medresesi olarak geçiyor Gevher Nesibe Darüşşifası arkadaşlar. Evet, önemli. dokuz. Anadolu Selçuklar Anadolu'da hangi şehirlerde kültür sanat eseri bırakmış olamaz? Ha, bakın bu bir yorum sorusu ama bilgi artı yorum bu. Nasıl bilgi artı, artı yorum? Sen mesela Türkiye Selçukların nerelerde egemenlik kurduğunu bilmen lazım. Mesela daha önceki siyasi tarih konumuzda anlattık değil mi? Mesela Gıyasettin Keyhüsrev ne yapıyordu? Gidiyordu. E, Samsun'u aldı, Antalya'yı aldı mesela. Burada vardır. Sonra İzzettin Keykavus Sinop'ta mesela e, tersane kuruyordu hatırla. E, Sinop'ta vardır. Değil mi? E, Konya zaten İznik'te kuruldu. İznik bak İzmit değil. İznik'te kuruldu. Oradan başkentini Konya'ya taşıdı. E, buralarda vardır. E, Konya çevresinde Kayseri buralarda egemenlik kurdu. Sonra Sivas'ı aldı, Erzurum'u aldı. Buralarda vardır. Bizi ilgilendiren daha çok aslında batı ucunda sınır bölgelerinde bizi nereden kandırabilirler? Oralara bir bakalım.
Önce Trabzon'dan başlayalım. Karadeniz kenarında. Trabzon'da kültür sanat eseri yok çünkü orayı alamadık. Trabzon Rum İmparatorluğu vardı orada ve alamadık. Orayı Fatih Sultan Mehmet ileride Osmanlı Devleti döneminde alacak arkadaşlar. Bunu bilelim, bunu unutmayalım. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli'de olamaz. Niye? Çünkü bunlar arkadaşlar Batı, bunlar Trakya'da, Doğu Trakya'da, Rumeli'de yani Türkiye Selçuk Devleti Rumeli'ye geçiş yapmadı arkadaşlar. Güney Marmara'da arkadaşlar İzmit var. İzmit'i Osmanlı Devleti aldı arkadaşlar. Balıkesir'i Osmanlı Devleti aldı. Çanakkale'yi, Bilecik'i Osmanlı aldı. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde burada bir Selçuklu egemenliği yok. Dolayısıyla buralarda bir Türkiye Selçuklu Devleti eseri yok arkadaşlar. Şimdi Bursa'yı da Osmanlı Devleti döneminde Orhan Gazi almıştır ama Bursa ile ilgili bir ayrıntı paylaşacağım size. Bursa'da bir Selçuklu Sarayı ve mezarlığı var arkadaşlar. E, Yalova'da da Çobankale diye bir yer var arkadaşlar. Bir e, mimari eser var, bir kale var arkadaşlar. Çobankale diye. Bunu bilelim. Yani evet, ya Bursa bilgisini bilmiyorum hangi tarih hocası verir. Ben burada ayrıntı bilgi paylaşıyorum size. Lütfen dikkat edin. Ö S Y M de böyle bir soru sorarsa vallahi soru hatalı olur. İtiraz edin. Bursa'da Osmanlı, evet Bursa'yı evet Orhan Gazi aldı. Tamam doğru. Ama orada bir Selçuklu Sarayı'nın ve mezarlığının olduğunu bilin. Soru on. Şecere-i Türk'ü kime aittir? Arkadaşlar on yedinci yüzyılda yaşamış Ebul Gazi Bahadır Han var. bin altı yüz altmış üç bin altı yüz altmış dört yıllarında Şecere-i Türkî diye bir eser yazmış. E, Şecere-i Türkî derken geri gel. Yani şecere bilimini ilk e, tarih dersinde vermiştim. Soy bilimi olduğunu biliyorsunuz artık değil mi? Secere, şecere artık ne derseniz deyin. Dilinize hangisi kolay geliyorsa. Ebul Gazi Bahadırhan'ın yazdığı önemli bir eser arkadaşlar. Devam edelim. Niye devam edemiyorum? Soru on bir. Evet. Timur'un torunu olan bilim adamı hükümdar kimdir? Hem Timur'un torunu hem bilim adamı hem de hükümdar. Hayranım, hayranım böyle. Yani bilim adamı hükümdarlara hayranım gerçekten arkadaşlar. Fatih gibi. Fatih'e de hayranım. Adam İstanbul'u fethederken ne kadar çok bilimsel çalışma yapıyor ve bilime önem veriyor. Ali Kuşçulara falan. Neyse bizim konumuz o değil. Timur'un torunu olan bilim adamı hükümdar arkadaşlar Uluğ Bey. Uluğ Bey bin üç yüz doksan dört yılında, bin üç yüz doksan beş yılında doğuyor. bin dört yüz kırk dokuz yılında vefat ediyor. Asıl adı Mehmet Torgay. on beşinci yüzyıl astronomu unvanına sahip arkadaşlar kendisi.
Emir-i Kebir ünvanını kullanıyor. Emir-i Kebir. Emir ünvanı zaten Timur da kullanıyor bu ünvanı. E, o devlette çok kullanılan bir ünvan. Arkadaşlar Uluğ Bey'in ünlü bir astronomi kitabı var. Zic diye. Zici Uluği diye geçiyor arkadaşlar. Zici Uluği diye geçiyor. Bir eseri var. Diğer adı da Gürgani takvimi. Bu arada ekstradan bilgi verelim mi? Gürganiye devleti olarak geçen devlet bir önceki dersimde anlattım. Kimdi? Babürlerdi. Orada ne bilgisini vermiştim size? Babürler kendilerinin, Babür'ü kuranlar kimlerdi? Timur soyundan, değil mi? Timur soyundan gelenler kurmuştu arkadaşlar. Bak hep bu bağlantıları kuralım. Timur, bak Timur döneminde kurulan, Timur döneminde yaşayan bir hükümdar bilim adamı var. Adı Uluğ Bey. Gürgani takvimi diye bir takvim yapıyor. E, Gürganiyeler e, devleti diye geçen devlet e, Babür devletiydi ve Babür devleti Timur'un soyundan geliyordu. Hep birbirine bağlıyın bunları arkadaşlar. Yani mantık kurun, bilgiyi öğrenip es geçmeyin. E, hayat cetveliyle yıldızların haritasını yapan bilim adamıdır Uluğ Bey arkadaşlar. Semerkant Rasathanesi'ni açıyor ve öğrencisi Ali Kuşçu. Ali Kuşçu'yu biz nereden biliyoruz? Fatih Sultan Mehmet transfer ediyor bunu Akkoyunlardan. Ee, ve geldiği her kilometreye bir altın, artık kaç altın bilmiyorum, orasını sallamayayım da bir altın veriyor. O kadar önemli bir adam Ali Kuşçu. Ali Kuşçu Timur'un torunu olan Uluğ Bey'in öğrencisi. Bilim bilim çok güzel bir şey ya. Semerkant Rasathanesi'nde Uluğ Bey açıyor arkadaşlar, unutmayalım. Burada çok, bak bir önceki slaytta burada, buradan çok soru çıkar. Yani daha doğrusu e, yani Uluğ Bey ile ilgili sorabilecekleri çok şey var. Ziç adlı eseri sorabilir. Gürgani takvimini, hayat cetvelini sorabilir. Semerkant'ta rasathane açmışlar. En çok mesela öğrencisi Ali Kuşçu'yu sorabilir. Ve Ali Kuşçu kimin öğrencisidir? Uluğ Bey derken, Ali Kuşçu'yu sorarken Uluğ Bey'in öğrencisi ifadesini kullanabilir. Uluğ Bey hangi devlette diyebilir? Timur. Ya çok soru var burada. Devam. Anadolu'da ahşap direkli camilerin örnekleri nelerdir? Beyşehir Eşrefoğlu Camii var arkadaşlar, en ünlüsü. Konya'da Sahip Ata Camisi var. Ankara'da Arslanhane Camisi var. Bak bu ikisini her yerde yazmaz. Sivrihisar Ulu Cami. Afyon'da Ulu Cami var. Ee, ben de gördüm Afyon'da Ulu Camii'yi. İçi çok direkli, aynı bütün Selçuklar gibi. Selçuklu camileri gibi. Ee, Kastamonu'nun Kasaba Köyü'nde Mahmut Bey Camisi var arkadaşlar. Başka yok. Evet, geri gel. Bu camiler e, ahşap direkli camiler. Tabii bunlar restore ediliyor sonra ama e, genellikle Beyşehir Eşrefoğlu Camisi veriliyor. Yani böyle bir zor soru yaparlar mı?
Ahşap direkli camilere önem veriyorlar ama. Yani bundan dolayı yapılabilir. Dikkat. Emir Saltık Türbesi'nin önemi nedir arkadaşlar? Emir Saltık Türbesi'ni ben de gördüm. Erzurum'da arkadaşlar. Anadolu'daki ilk türbe. Erzurum'da gidenler varsa Çifte Minareli Medrese'nin arkasında, Ulu, Ulu Cami'nin arkasında arkadaşlar. Üç kümbetler var orada. O üç kümbetlerin yanında Emir Saltık Türbesi Erzurum'da arkadaşlar. Anadolu'daki ilk türbe, unutmayın. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetim alanında Büyük Selçuklu Devleti'nde göre benzerlik ve farklılıklarına karşılaştırma yapacağız. Yani Türkiye Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti'ni karşılaştıracağız. Bu karşılaştırmalar da bilgiyi çıkarmak için böyle gerekli. Yani bilgiyi konu içerisinden alıp önünüze sunuyorum burada. Yorum sorularında da size lazım olabilir. Devlet karşılaştırmaları, ünite karşılaştırmaları, konu karşılaştırmaları sizin en çok zorluk çektiğiniz kısımlar arasında gelebiliyor. Yani bir arkadaşımız çok iyi bilgiyi ezberleyebiliyor, öğrenebiliyor ama dönem karşılaştırmasında zorluk çekebiliyorsunuz. Dikkat edelim. İkisinde de ülke toprakları hükümdarın ortak malı kabul, kabul edildiği için e, veraset anlayışı benzer. Bu da tabii neye sebep oluyor? Taht kavgalarına, devletin yıkılışına, kısa ömürlü olmasına diye yorumlar var. İkisinde de ülke hanedanın ortak malı. Hükümdarın görev ve yetkileri benzer. Hükümdarlık alametleri benzer. Merkez, toprak ve eyalet anlayışı her iki devlette de temel olarak benziyor. Zaten Türkiye, yani bunlar arkadaşlar akrabalar zaten. Zaten Türkiye Selçuk Devleti'ni kuranlar Büyük Selçuk Devleti'nin akrabaları. Süleyman Şah, Büyük Selçuklu Hanedanı'ndan arkadaşlar. Hutbelerde kendi adından önce halifenin adını okutuyorlar. Bu anlamda benzer. Türkiye farklılığa geldik. Türkiye Selçuklu Devleti meliklere, yani hükümdar çocuklarına geniş yetkiler vermiyor. Merkez otoriteyi daha güçlü tutuyor. Bunu şöyle açıklayayım sizin için. Büyük Selçuklu Devleti meliklere hutbe okutma ve para bastırma yetkisi veriyor. Ama Türkiye Selçuklu Devleti bu e, yetkiyi vermiyor. Meliklere diyor ki hayır tamam git bir yeri yönet ama diyor e, asla para bastırma, hutbe okutma diyor. Çünkü bu egemenlik sembolüdür zaten. E, Türkiye Selçuklu Devleti'nin buradaki amacı da merkezi otoriteyi güçlendirmek arkadaşlar. Evet.
Büyük Selçuklu Devleti, söyledim zaten bunu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin sultanları Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev gibi Farsça ünvanları çok kullanıyor arkadaşlar. Büyük Selçuk Devleti'nde bu yok. Yani Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev ünvanları biz e, Melikşah'ta, Tuğrul Bey'de, Alparslan'da falan görmüyoruz. Sencer'de falan görmüyoruz. Bu ünvanları, Farsça ünvanları Türkiye Selçuk Devleti çok kullanıyor. Bu da devlet yönetiminde İran etkisinin olduğunun göstergesidir. Yorum budur. Bir yorumda bu durum Türkçenin gelişimi açısından uygun değildir. Donanma ve denizcilik bakımından da farklılık gösteriyor arkadaşlar. Türkiye Selçuk Devleti'nde denizcilik faaliyetleri son derece ileri. Büyük Selçuk Devleti kurulduğu coğrafya itibariyle evet deniz kenarlarına kadar gitmişler, egemenlik kurmuşlar ama genel itibariyle bir denizcilik politikası, bir denizcilik anlayışı çok fazla yok Türkiye Selçuk Devleti'ndeki gibi. Bacıyan Rum nedir? Bacıyan Rum, Türkiye Selçuk Devleti döneminde Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı tarafından kurulan, Türkmen kadınlarının kendi aralarında örgütlenmesi için kurulan bir ahi teşkilatıdır arkadaşlar. Ahilik teşkilatı içerisinde geçiyor. Ahi Evran nasıl ahilik esnaf teşkilatını kuruyorsa Fatma Bacı da Bacıyan Rum'u kuruyor arkadaşlar. Buraya üye olan kadınlar çadırcılık, keçecilik, nakışçılık, örgücülük, kilim dokumacılığı, halı dokumacılığı, pamuk ve ip, e, ipek e, ipliği üretimi gibi e, sanatlarda eğitim alıyorlar. Evet. Bu konuda eğitim alıyor arkadaşlar. Bacıyan Rum'da, yani Anadolu'da bizim kadınlarımız halılar okuyor, dokuyor. Nereden biliyor bu dokumasını? E, Bacıyan tabii geleneksel olarak geçmişten bunu biliyorlar zaten ama Bacıyan Rum bunu daha sistemli hale getiriyor arkadaşlar. Bu kadınlar gerekirse vatan savunması için eşlerinin yanında askeri mücadelelerde bulunmuşlardır. Ahilik hakkında şunu söylüyoruz biz. Ahilik bir esnaf örgütüdür. Evet. Ahilik bir ekonomik örgüttür. Evet. Ahilik bir din örgütüdür. Evet. Ahilik bir ahlak örgütüdür. Evet. Ama gerektiği zaman askeri anlamda da mücadele etmişlerdir ahiler arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde var. Yani Birinci Kosova Savaşı'na ahiler asker gönderiyor. Kadınlar arasında yardımseverliğin, konukseverliğin, doğruluğun benimsenmesine katkı sağlamışlardır. Türk dilinin, Türk kültürünün ve İslamiyet'in kadınlar arasında yerleşmesini sağlamışlardır. Yetim ve genç kızları koruması altına alıp eğitiminden, ev bark sahibi olmasından sorumlu olmuşlardır. Kimsesiz ihtiyar kadınların bakımını üstlenmişlerdir. Eşine, işine, aşına dikkat et ilkesini benimsemişlerdir.
Türkiye Selçuklu Devleti'nde Bacıyan Rumlar, Ahiyan Rumlar ama bu tabii bir zincirleme şeklinde devam ediyor. Osmanlı Devleti'nde de Ahiler kuruluşta zaten önemli rol oynuyorlar. Şeyh Edebali'yi biliyorsunuz. Bacıyan Rum'un da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda rolleri var. O yukarıda saydığımız. Anadolu'daki mimari eserler ve taş süslemelerinde hangi figürlere yer, ver, yer verilmektedir? Konuşamadım. Ee, arkadaşlar bunlarla ilgili e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki iki bin on üç yıllarında sorular gelmişti. Pardon. Suyumuzu içtik. Zor soru olur. Bilelim. Çift başlı kartal. Ee, tabii iki bin on iki iki bin on üç derken genel kültürde gelmişti bu soru. Onu ifade edelim. E, çünkü Ö A B T iki bin on üçten itibaren başladı. Çift başlı kartal var, ejder var, aslan var, kartal var. Kartalı bilirsiniz zaten. Kartal varsa kuş da vardır. Onu neye yazmışsak oraya. E, geyik. Geyik var. Geyik zaten İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de çok önemli arkadaşlar. Bizim var birinci sembolümüz eğer kurtsa ikinci sembol o dönemde geyik olarak kullanılıyor. Çok önemli geyik. Keza kartal da öyle. E, melek e, figürleri var. Yıldız figürleri var arkadaşlar. E, ve insan ve hayvan kabartmalarına yer vermişler. Yani süslemelerde figür olarak insan ve hayvan kabartmalarına da yer vermişler. Hani şunu düşünebilirsiniz, İslamiyet'ten dolayı ya insan resmi yapmamışlardır, insan figürü yapmamışlardır diye düşünebilirsiniz ama yapmışlar. İnsan ve hayvan kabartmaları var. Ve genel olarak minyatür, kakmacılık, oymacılık, nakkaşlık gibi sanat dallarında gelişim sağlamışlar. Resim ve heykel e, yasak olarak görüldüğü için. Soru on yedi, ama yasak değil tabii. O, oradaki olayı sizler biliyorsunuz bağlantıyı. Yani eski Hazreti Muhammed döneminde işte putperestlik canlanmasın diye o dönemde yasaklanmıştı. Şimdi o bilinç yok tabii yani şu an kim hangimiz bir resme tapar? Öyle bir aptallık olabilir mi? Türkiye Selçuklu Devleti'nin önemli medreseler hangileri? Çok medrese var tabii ki arkadaşlar. Konya Karatay Medresesi var. Konya'da Sırçalı Medrese var. Konya'da İnce Minareli Medrese var. Sivas'ta ve hem Erzurum'da da aynı şekilde çifte minareli medreseler var arkadaşlar. Yine Sivas'ta Gök Medrese var. Ben gittiğim zaman e, restore çalışması vardı. Giremedim içine. Ve iki defa gittim arka arkaya hatta. Yani iki ay içerisinde. Birinde başka sebepler oldu. Kapalıydı. Giremedik işte, giremiyoruz. Buruciye Medresesi var Sivas'ta. Bu da çok güzel bir eser. Kırşehir'de Cacabey Medresesi var. Bu Cacabey'in rasathanesi de var arkadaşlar.
Şifaiye Medresesi var Kayseri ve Sivas'ta. Bir Kayseri yapayım ben ya. Kayseri'ye gideyim, oradaki eserlere bakayım. Çifte, çift, çifte medrese var Kayseri'de. Huant Hatun Medresesi var. Huant Hatun Medresesi Kayseri'de. Seracettin Medresesi var Kayseri'de. Hatuniye Medresesi var Kayseri'de. Evet, bunlar e, bileceğiz arkadaşlar. Afyon'da da Çay Medresesi var. Her yerde var. Afyon Döğer'de de var. Bir kervansaray var mesela. Orada da. İrilik ufaklı bir sürü var. Gıyasiye Medresesi Kayseri'de bitmiyor bir türlü. Yakutiye Medresesi Erzurum'da bu. Bunu özellikle aldım. Arkadaşlar niye? Çünkü bunu Selçuklular yapmadı. Bu tam böyle Erzurum'un göbeğinde, merkezinde bir yerde. Oraya ne isim veriliyordu şimdi unuttum. Yakutiye Belediyesi'ydi galiba. Yine o isimle anılıyor olabilir. Erzurum'da e, İlhanlılar döneminde yapılmış bir mimari eserdir. Yakutiye Medresesi. E, bunu bilelim. Olcayto döneminde yapılmıştır. Erzurum'da yapılmıştır der. İşte bilgi verir böyle. Hangisi İlhanlılar, hangisi Türkiye Selçuklu Devleti dönemine ait değildir diye sorar. Yakutiye Medresesi gerçekten çok ünlü olduğu için bunu veriyorum arkadaşlar. Bir de bu tür sorularda Osmanlı'ya ait mesela Bursa'daki, Edirne'deki, İstanbul'daki medreselerden verip, seçeneklerde verip daha kolay bir soru da yapabilir. Akkoyunların kültürel açıdan yaptıkları nelerdir? Bu artık çok klasikleşti ama ben anmak istiyorum yine. Çünkü artık bunun bir yerde bir soru olarak karşımıza çıkması lazım. E, Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirmişlerdir. Ve Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmişlerdir Uzun Hasan döneminde. İnsanlarımız açsınlar, okusunlar, öğrensinler diye arkadaşlar. E, tabii genellikle saray çevresinde kullanılan bir Kur'an-ı Kerim olmuştur. Halk nazarına inememiştir Türkçe'ye çevrilmesi anlamında, ama en azından sarayda yaşayanların, devlet adamlarının e, Türkçesini okuması, Kur'an-ı Kerim'de ne yazdığını bilmesi anlamında önemli Akkoyunlar. Akkoyunlarla ilgili bir önceki e, e, dersimizde, yani siyasi tarih konumuzda Akkoyunların da yine Oğuzların bir devlet olduğunu, e, Osmanlı Devleti ile Otlukbeli Savaşı'nı yaptığını bin dört yüz yetmiş üç Fatih döneminde söylemiştik ve Safavi Devleti tarafından yıkıldığını ifade etmiştik değil mi? Evet, devam. yirmi. Moğol saldırıları Türkçenin gelişimini nasıl etkilemiştir? Ya şimdi bir kere saldırı varsa kötü etkiler, değil mi? Yani Anadolu İlhanlar giriyorsa kötü etkiler ama ben burada size farklı bir bakış açısı sunmak istiyorum. Moğolların önünden kaçan Türkmenlerin Anadolu'ya gelmesi Anadolu'da Türkçe konuşan nüfusu arttırmıştır. Dolayısıyla bir yerde Türkçe konuşan insanların sayısı artınca Coğrafyanın ismi, eserlerin ismi, her şeyin ismi Türkçe olmaya başlamıştır. Ve dolaylı yoldan Anadolu'nun, Moğolların Anadolu'nun Türkleşmesine dolaylı yoldan olumlu etkisidir bu. E, coğrafyaya Türkçe isimler verilerek Anadolu'nun vatanlaşmasında ve Türk yurdu haline gelmesinde bir etkisi olmuştur. Tabi sadece insanlar değil, Anadolu'ya çok sayıda yazar, şair, bilim adamı gelmiştir. Tasavvuf ehli gelmiştir. O e, Hoca Ahmet Yesevi'nin öğrencilerinden demiştim ya size daha önce, birçok insan Anadolu'ya gelmiştir. Bu Anadolu'daki, e, dikkat edin altını çiziyorum, kültür, sanat, bilim faaliyetlerinin artmasını da sağlamıştır arkadaşlar. Evet, burada bitiriyoruz dersimizi. E, artık ikinci bölüme geçeceğiz. Osmanlı Devleti'nin soru cevaplarına gideceğiz. Yine ünite ünite gideceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.